Merhaba sevgili minikler. Denden Çocuk kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir evle tanışacağız. Bu evin adını birazdan söyleyeceğim. Ama ilk önce şunu hatırlamanızı istiyorum. Kaç tane rakam var? Bakalım rakamlarımıza. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuzda durdum. Bu saymış olduklarım dokuza kadar olan sayılar, aynı zamanda onlara biz ne diyoruz? Rakam diyoruz çocuklar. Bir de buna bir şey daha ekleyeceğiz. Bu dokuz rakamın yanına bir tane de sıfır ekleyeceğiz. Sıfır da rakamdır çocuklar. Yeni sayılar oluşturmamızı sağlıyor, değil mi? Çocuklar, bu rakamlar kaç basamaklı sizce? Evet çocuklar, rakamların hepsi tek basamaklıdır. Çocuklar, diyelim ki dokuza kadar saydık. dokuzdan sonra biz kaç deriz? on deriz değil mi? on dediğimiz sayı gelsin. Bak bakalım, onu incele. Kaç basamaklıdır on sayısı? Evet çocuklar, on sayısı iki basamaklıdır artık. Ve biz onu artık onluk bloklarla ifade edeceğiz. Onluk bloklarla onu ifade edeceğiz. Onluk bloğa bak bakalım. Tam on tane minik minik bloktan oluşuyor. Bunun adına onluk blok diyoruz. Bir de bizim birlik bloklarımız var. Onlar da ayrı ayrı birer tane bloklardan oluşuyor çocuklar. Onluk ve birlik. Çok kolay değil mi çocuklar? Evet çocuklar, rakamların hepsi tek basamaklıdır. Sadece birliklerden oluşur. Örnekleri incelediyseniz hadi devam edelim. Ekrana gelecek olan onluk ve birlik blokları incele ve iki basamaklı sayılarımızı bulmaya çalış. Hadi gelsin alıştırmamız o zaman.
Onluk ve birlik bloklarla ilgili örnekleri yaptığımıza göre artık yeni evimizle tanışabiliriz. Bu evin adı onluk ve birlik evi çocuklar. Onluk ve birlik evine bak bakalım. Kaç tane penceresi var? Evet, iki tane penceresi var. Bak bakalım bu pencerenin adı ne? Birlik penceresi. Peki bu pencerenin adı ne? Onluk penceresi. Şimdi sizinle iki basamaklı sayılar oluşturacağız. Hadi bakalım, gelsin. Evet, penceremize bak. Birlik penceremizde kaç var? iki. Yani kaç tane birliğimiz var? iki. Onluk penceresine bak bakalım. Kaç tane onluk var? bir. Yani kaç tane onluğumuz var? bir tane. Çocuklar, hemen çatımızda sayımızı oluşturalım. Bu sayı nasıl okunur sizce? on, iki. Evet, şimdi de yeni evimizi incele. Birlik penceresinde kaç var? beş. Onluk penceremizde kaç var? iki. O halde çatıya kaç yazacağız? yirmi beş. Evet, harika ilerliyorsunuz. Şimdi son bir örneğe bakalım. Birlik penceresini incele bakalım. yedi. Onluk penceresinde kaç var? dört. O halde bu sayı kaç olabilir? Çatıya kaç yazacağız? kırk yedi. Güzel. Peki çocuklar, son olarak size bu birlik ve onlukların yaşamış oldukları basamak adlarını göstermek istiyorum. Hadi ekrana bak bakalım. Birlikler hangi basamakta yaşıyor? Adı üstünde birler basamağı. Peki onluklara bak bakalım. Onluklar hangi basamakta yaşıyor? Onlar basamağı. Çok kolay değil mi çocuklar? Evet sevgili minikler. Bugün de bir dersimizin daha sonuna geldik. Çok iyi bir şekilde toplama, çıkarma yapmayı öğrenmek istiyorsan basamakları dikkatlice öğrenmelisin. Hatta tekrar tekrar izleyip bolca örnek yapabilirsin. Harikaydınız bugün de çocuklar. Yine her zamanki gibi çalışkan kurtçuklar olarak çok iyi işler çıkardınız. Hepinizi kocaman öpüyorum, sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.